Sel sonrası Amasra
Ne kullanımı var? Yönlendirme
Sefarpak Limanı'nın olduğu bölüm, denize girilen bölüm.
biliyorlar. Ya ne var biraz ya da o çok suların gittiği çok basit.
Ama sel sularıyla hep mahvolmuş bu şekilde. Bu şekil. Şu anda selden sonra tabii ki de denize giren hiç kimse yok.
Adam lazım.
Böylelikle de Amasra Cenneti'nin size bir bölümünü göstereyim.
Kendini çıkartıyor. Artık neyse oluyor işte ya.
Burası böyle Boztepe Mahallesi. Orada yine küçük bir adamız var.
Olursa
Bu bölümde de denize giriliyor. Böyle. Amasralı olmak ayrıcalıktır arkadaşlar. Boztepe Adası yarımada şeklinde. Buradan kesintisi veriliyor. Bugün hava biraz rüzgarlı ama çok güzel bir havası var.
Mustafa vardı. Sürekli dalları He, dalları zaten.
Öyle olduğuna bakmayın, 2-3 güne düzelir inşallah bu deniz. Ama şu anda sel sularından sonra çok kötü bir halde.
Problem var mı?
Birkaç gün denize girmeyin yoksa çok kötü mikrop kaparsınız.
Yok. Mustafa var. Mustafa kimdi? Kahvaltıcı. Toplu olan var ya.
Lütfen videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı, kaydetmeyi unutmayalım arkadaşlar. Herkese iyi günler.